Merhaba arkadaşlar, Pratik İngilizce YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bu kanalımızda sizin İngilizce öğrenmenizde size yardımcı olmaya çalışacağız. 10-15 dakikalık, yaklaşık 10-15-20 dakikalık belki videolarla, kısa kısa derslerle İngilizceyi pratik olarak size anlamanızda, öğrenmenizde, geliştirmenizde size yardımcı olmaya çalışacağız. Derslerimize geçmeden önce ben İngilizce ile ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Bu konuyla ilgili herkesin kendine göre bir fikri, bilgisi olabiliyor veya piyasada çok farklı düşünceler de olabiliyor. İngilizcenin kolaylığı, zorluğu üzerine. Biraz bundan bahsetmek istiyorum. İngilizce nasıl bildirilir? Birincisi İngilizce Türkiye'de çok iyi bilinen bir dil değildir maalesef. Okullarımızda öğrenemiyoruz. Belki uzun yıllar dersini görüyoruz ama bir türlü İngilizce'de istenilen seviyeye ulaşamıyoruz. Genel olarak İngilizce öğrenmek Türkiye'de bir problemdir. Peki neden böyledir? Bunun değişik sebepleri var. Birincisi İngilizce zor bir dil midir, kolay bir dil midir? Bu hep tartışılır. İşte kimisi diyor ki çok zordur, öğrenilmez. Kimisi diyor ki hayır, aslında çok basittir, herkes öğrenebilir. İkisi de bana göre doğru değil. Her dil zordur bir noktada. Yani bir dil sadece bir sınıfta konuşulmuyor veya sadece top sahasında konuşulmuyor veya sadece mutfakta konuşulmuyor veya sadece oturma odasında konuşulmuyor. Dil dünyanın veya hayatın olduğu her yerde kullanılıyor. Hatta belki hayatın olmadığı işte hayal alemi ile ilgili bile dilin nesi vardır, kelimeleri, anlamları vardır. Dolayısıyla dil bütün hayatı kapsadığı için çok geniş bir alandır ve öğrenilmesi zordur. Bu bütün diller için geçerlidir. Ha, bazı diller bir dil diğer dilden daha kolay veya zor olabilir. Bu normaldir ama her dil temelinde öğrenilmesi zor olan bir şeydir. Yani 2 günde, 3 haftada bir dil öğrenilmiyor. İngilizce zor mudur? İngilizce kesinlikle zor bir dildir. Çok basit bir dil değildir. En zor kısmı nedir? Okunuşu ile yazılışının farklı olmasıdır. Bu ciddi bir problemdir. Çünkü mesela bir dil öğrendiğinizde eğer okunuşu yazılışı aynı ise sadece alfabeyi öğrenerek bütün dili konuşabiliyorsunuz. Yani diliniz alışıyor ona. Örneğin Arapça bilmeyen binlerce insan Kur'an'ı ezbere biliyor. Dolayısıyla zaten Arapça harflere veya kelimelere, telaffuzlara aşinadır. Eğer Arapça öğrenmek istese onun için çok büyük bir kolaylıktır. Daha önce sürekli duyduğu, tekrarladığı şeyleri anlamını sadece anlayacak. Ama İngilizce öyle değildir. Yazılışı ve okunuşu farklıdır. Dolayısıyla her kelime için ekstra bir çaba harcaman lazım. Yani okuması, yazılması ayrı bir çaba, duyduğunda anlaşılması veya söylenmesi ayrı bir çabadır. Bu noktada İngilizce zordur kesinlikle. Ama şu demek değildir, öğrenilemeyecek kadar zor bir dil değildir. Yani kimler konuşuyor İngilizceyi? Bütün İngilizler konuşuyor. Yani İngilizler diğer dillerden, diğer milletlerden çok mu zeki? Hayır.
İngilizler bunu doğuştan duya duya veya okuya okuya ne yaptılar? Öyle ağırlıklı duya duya öncelikle öğrenmişler. Dolayısıyla İngilizce öğrenilebilecek bir dildir. Öğrenilemeyecek kadar zor bir dil değildir. Bazen milletler arası dillerde de zorluk olabiliyor. Yani mesela bir Arap diyelim ki İngilizceyi kolay öğrenirken Fransızcayı kolay, kolay öğrenmeyebilir. Bu da mümkündür. İngilizce için bizim açımızdan öğrenilmesinin belki iki sebebi var. Birincisi eğitimden kaynaklanan sebepler. Nedir? Mesela işte derste sadece gramer anlatıyoruz belki. Yani bir İngilizce dersi hoca girdiğinde işte ne der? Good morning class diyor, good morning teacher. Sonra işte how are you today? Fine. How are you? Thank you. Evet arkadaşlar, açın 5. sayfayı. Şimdi size geniş zamandan bahsedeceğim veya size şimdiki zamandan bahsedeceğim deyip 39 dakika boyunca, hatta belki 40 dakika boyunca Türkçe konuşuyoruz. Tabi Türkçe konuşulan bir yerde Türkçe gelişir, İngilizce gelişilmez. Bizim en büyük problemimiz budur birincisi. İkincisi diyebiliriz ki arkadaşlar öğrenciden kaynaklanan sebepler vardır. Bir, öğrenci 2 günde İngilizce öğrenebileceğini zannediyor. Yani kurslarımıza öğrenciler geliyor bazen. İşte bir hafta geliyor, sonra gelmiyor. Diyoruz ki niye gelmiyorsun? Diyor ki hocam öğrenemedim İngilizceyi. Yani demek ki kafada şöyle bir şey, ben gideceğim bir hafta bekleyeceğim, ondan sonra gideceğim İngilizlerle, Fransızlarla, herkesle İngilizce konuşacağım. Ana dilim gibi İngilizce konuşacağım. Birincisi bu kafamızda böyle bir bakış açısı var. Bu da bizi çabuk bıktırıyor, çabuk pes ettiriyor. 3 gün sonra diyoruz ki ben öğrenemedim. Yani bir dili öğrenmek 2 günlük, 3 günlük, 3 aylık bir iş değildir. Çok geniş zaman ve emek isteyen bir şeydir. Dile maruz kalmak diye bir şey vardır. Yani bilim adamları bunun üzerinde durar. Bizim dile maruz kalmamız lazım uzun bir süre. Yani öğrenci 2 günde İngilizce öğreneceğini zannediyor. Bir tanesi budur. Bir diğeri öğrenci bazen çekinebiliyor. Yani diyor ki ben şimdi şu kelimeyi konuşsam ne olacak? Bana gülecekler, hata yapacağım, yanlış yapacağım, bana kızarlar, ayıp olur, işte dalga geçerler falan. Bu da bizim İngilizce öğrenmemizi zorlaştıran veya bizim İngilizce öğrenmemizi engelleyen bir şeydir. Bizim öğrenci olarak bundan kurtulmamız lazım. Yani ben dil öğreneceksem tabii ki hata yaparak öğreneceğim. Yani ilk günden çıkıp da işte kimseye konferans verecek kadar dil öğrenemeyiz, İngilizce öğrenemeyiz. Ne dedik? Dilde maruz kalmak diye bir şey var. Bilim adamları diyor ki işte çocuk ne oluyor? 2 sene sonra veya 1,5 sene sonra konuşmaya başlıyor. Neden 1,5 ve 2 sene sonra konuşmaya başlıyor? Yani çocuk niye doğduğu gibi merhaba abiler nasılsınız? Ben geldim, işte çaylar hazır mı? Hadi bir çay koyalım. Niye demiyor? Çünkü çocuk duymamış muhtemelen. Bazı belki bilim adamları diyor ki işte çocuk anne karnında da duyabiliyor ama ağırlıklı olarak dünyaya geldikten sonra duyduğunu farz edelim. Çocuk 2 sene boyunca bizi dinliyor. Yani kardeşlerini varsa kardeşlerini, annesini, babasını, çevresini, televizyonu neyse Bütün kelimeleri duyuyor ve 1,5-2 sene sonra konuşmaya başlıyor. Konuşması da nedir? Ya işte hadi arkadaşlar toplanalım gidip bir halı saha maçı yapalım demiyor. Ne diyor? İşte ekmek diyor, su diyor, anne diyor, baba diyor. Yani tek kelime kullanıyor veya bazen kelime olduğu bile şüpheli şeyler çıkarıyor. Yani tek heceli şeyler söylüyor, bilmiyoruz ne olduğunu. Yani 2 günde kimse dil öğrenmiyor. Çocuk 2 yıl boyunca dinliyor ve sonra bir kelime kullanıyor. Sonra 2 kelime, sonra 3 kelime. Tabii bunlar kırık dökük de olabiliyor. İşte belki 4. yaştan sonra cümle kurabiliyor. Yani 20 yaşındaki bir adam eğer bir İngilizceyi öğrenmek istiyorsa o çocuğun ilk dünyaya geldiği günkü gibidir aslında. Yani aynı haldedir. O yüzden yani ben işte konuşsam yanlış yaparım, işte hata yaparım, işte bana gülerler desek biz dil öğrenemeyeceğiz. Yani düşünün ki çocuk işte dünyaya geldiğinde yani mesela şimdi ben konuşsam hata yaparım, bana gülerler deseydi çocuk 70 yaşına kadar hiçbir dil öğrenemezdi. Değil mi? Allah'tan çocuğun böyle bir düşüncesi yok. Yoksa 70 yaşında bile ya şimdi konuşsam benimle dalga geçerler diye çekinirdi, konuşmaktan imtina ederdi. Evet, dille ilgili, hani İngilizce ile ilgili bu tür şeyleri bilmemizde fayda var. 2 günde öğrenilmiyor. Eğer 2 günlük, 3 aylık bir şey olsaydı zaten şu an tüm Türkiye İngilizce biliyor olacaktı. Bilinmemesinin, öğrenememesinin sebebi nedir? Bir emek istiyor, biraz uğraş istiyor, maruz kalmak gerekiyor. Bunu da yapmadığımız için, yapamadığımız için ne yapıyoruz? İngilizceyi öğrenemiyoruz. Bir hafta çalışıyoruz, diyoruz ki ya ben bu İngilizceyi öğrenemedim. Herhalde öğrenemeyeceğim, o zaman bırakıyoruz. Evet, belki biraz uzattık. Genel olarak İngilizce böyle. Kesinlikle çok basit bir dil değil, öğrenilemeyecek kadar zor bir dil de değil. Biz bu dili öğrenmek için ne yapacağız? Çok elimizde imkan var, kitaplar var, görseller var, filmler var, işte bir sürü görsel medyada malzeme var. Bunlardan faydalanarak dilimizi geliştirebileceğiz. Evet arkadaşlar, Pratik İngilizce derslerimizde, Pratik İngilizce kanalımızda sizin İngilizcenizi geliştirmenize yardımcı olmaya çalışacağız. Bugünlük bu kadar diyorum. Daha sonraki derslerimizde gramerin temel konularından başlayarak İngilizce size anlatmaya çalışacağız. Pratik İngilizce kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Yorum yapmayı, soru göndermeyi unutmayalım. Peki şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.